Cumhuriyet Halk Partisi Çorum İl Kadın ve Gençlik Kolları tarafından Mersin'in Tarsus'u ilçesinde Özgecan Aslan isimli üniversite öğrencisinin yakılarak vahşice katledilmesini protesto etmek amacıyla "Kadına Şiddete Hayır" konulu bir basın açıklaması düzenlendi. Saat Kulesi yanındaki P T T binası önünde gerçekleştirilen basın açıklamasına Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Gürsel Yıldırım, Merkez İlçe Başkanı Ali Rıza Uludere, İl Kadın Kolları Başkanı Melda Özüdoğru, Merkez İlçe Kadın Kolları Başkanı Firdevs Yalçın, İl Gençlik Kolları Başkanı Velican Çalıkuşu, İl ve Merkez İlçe Yöneticileri, Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Meclis Üyeleri ve çok sayıda partilinin yanı sıra C H P Çorum Milletvekili aday adayları katıldı. C H P İl Gençlik Kolları Başkanı Velican Çalıkuşu ve C H P İl Kadın Kolları Başkanı Melda Özüdoğru'nun kadına şiddete karşı birer konuşma yaptığı programın sonunda Gazi Caddesi ve Bahabey Caddesi üzerindeki esnaf ve vatandaşlara üzerinde kadına şiddete hayır yazılı stickerlar arabaların camlarına yapıştırılmak üzere dağıtıldı.
Ülkemiz genelinde büyük bir sorun haline gelen ve dozunun her geçen gün arttığı kadınlarımıza uygulanan şiddeti protesto etmek amacıyla toplanmış bulunmaktayız. Bilindiği üzere geçen hafta yirmi yaşındaki üniversite öğrencisi Özgecan Aslan kardeşimiz vahşi bir şekilde katledilmiştir. Ardından yaşanan bu vahim olay üzerine ülkemiz genelinde çeşitli eylemler yapılmış ve bu yaşanan vahim olay lanetlenmiştir. Fakat maalesef son bir hafta içinde yine çeşitli olaylar peş peşe yaşanmıştır. İstanbul'da bir kadınımız eşi tarafından katledilmiş ve cesedi elli parçaya ayrılarak çöp konteynerine atılmıştır. Bir kadın arkadaşımız ayrılmak istediği sevgilisi tarafından bıçaklanmıştır. Bu bahsettiğimiz olaylar sadece bir hafta içerisinde yaşanmış ve basına yansıyan olaylardır. Tabii ki basına yansımayan daha birçok kadın şiddeti meydana gelmektedir. Ülkemizde istatistiki verilere baktığımızda her dört saatte bir kadın tecavüze uğramakta, kadınlarımızın yüzde otuz sekizi yaşamlarının herhangi bir döneminde cinsel veya fiziksel şiddete maruz kalmakta ve şiddet gören kadınlarımızın yüzde kırk dördü gördüğü şiddet korkusu nedeniyle bahsedememektedir. Ülkemizde geçen yıl iki yüz doksan dört kadınımız gördüğü şiddet dolayısıyla hayatını kaybetmiştir.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz veda hutbesinde kadınların bize Yüce Allah'ın birer emaneti olduğunu vurgulamıştır. Aynı şekilde Gazi Mustafa Kemal Atatürk kadınlarımız için ey kahraman Türk kadını, sen yerde sürüklenmeye değil omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın demiştir. Biz de bu bilinçte artık kadınlarımızın şiddete maruz kalmasını istemiyoruz. Dileğimiz artık bu konuyla ilgili eylem yapmamaktır. Dileğimiz artık yaşanılan bu acıların son bulmasıdır. Bu sorun bir an önce çözülmeli ve toplumumuz bir an önce duyarlı hale gelmelidir. Biz Cumhuriyet Halk Partisi Kadın ve Gençlik Kolları olarak bu bilinci geliştirmek üzere bugün Gazi Caddesi'nden başlayarak Bababey Caddesi'nin sonuna kadar kadına şiddete hayır yazılı stikerlarımızı Çorumlu hemşerilerimize arabalarına yapıştırması için dağıtacağız. Amacımız bu duyarlılığın şehrimizden başlayarak tüm Türkiye'ye yayılmasıdır.
Geçen hafta hunharca katledilen Özgecan'ımızı ve daha birçok kadın ve çocuklarımızın kaderiymiş gibi olağan hale gelen cin-, cinsel taciz, tecavüz ve cinayetlerin ülkemizde bu denli artmasındaki asıl neden kadına bakışın kökten değişmiş olması değil midir? Ülkeyi yöneten en etkili ağızdan kadın ile erkeği eşit konuma getiremezsiniz diyerek kadının düşünen bir beyni olduğunun ötelenmesi, sadece fiziksel görünümüyle değerlendirilmesi orta çağ zihniyeti değil de nedir? Kadın denildiğinde sadece ve sadece cinselliği ön plana çıkaran orta çağ zihniyetindeki kafalar kadını giyim kuşamıyla aşağılar, gülmesiyle aşağılar, hamile kadının sokağa çıkmasını aşağılar, dışarıda çalışmasını aşağılar, kadının bedeni hakkında kararlar verir. Özetlersek arkadaşlar, kadının vermesi gereken bütün kararları kendilerinin vereceğine inanmışlar ve öyle de yaptıkları içindir ki bugün kadın cinayetlerinde yüzde bin dört yüz artış meydana gelmiştir. Oysa Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran felsefe ve kadına bakış açısı şöyle der. Bir toplum, bir millet, erkek ve kadın denilen iki cins insandan meydana gelir. Mümkün müdür ki bir toplumun yarısı zincirlerle bağlı kaldıkça diğer kısmı göklere yükselebilsin? Bu söz bize her şeyi anlatıyor arkadaşlar. Ülkemizin son on iki yıldır bu görüşten uzaklaştığı, ne ulaştık, uzaklaştığı ne zaman kurucu önderin izinden gidersek ancak o zaman sorunu çözeriz.